Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ كَانَ ف۪ي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ. Sadakallahul azim. Değerli arkadaşlar, Hazreti Salih Aleyhisselam'ın kıssasıyla devam ediyoruz. Malum Hazreti Salih Semud adlı bir kavme gönderilmişti. Semud daha önce bahsettik işte. Ad'dan sonra geldi. Çok güzel yerleri vardı. Hatta Ad kavminin daha ilerisine gitmişti. Yani dağları oyarak evler yapıyordu. Mimari de daha ileride. Cenab-ı Allah bolca nimet vermiş. Fakat Semud bu nimetler karşısında
Nankörlük etti. İşte dersimizin bugünkü başlığı bu.
Kufranu Semud. Evet, Semud'un küfranı, nankörlüğü, inkar adında manasındaki küfürle nankörlük anlamındaki küfür aynı kökten geliyor. Çünkü küfür nankörlüktür. Aynı zamanda Allah'ın nimetlerini itiraf ede, etmeme, dolayısıyla inkara gitme. Küfranu semude velâkinne kulle zâlike, ne var ki bütün bu nimetler, bütün bu kapıların açılması lem yahmil semude ale şükri. Hamele ala olunca falanca kişiyi falanca işe itme, zorlama. Velakinne kulle zâlike, fakat bütün bunlar lem yahmil semude ale şükri ve ibadetillahi teala. Bütün bunlar Semud'u şükretmeye, Allah'a kulluk etmeye itmedi, sevk etmedi. Evet, bel bilakis hamelehum zâlike, bütün bu nimetler onları şu noktaya itti. Alel kufri, nankörlüğe, inkara ve tuğyani, taşkınlığa, ve nesullâhe, Allah'ı unuttular. Ve ferihu bimâ utu, ve ferihu, sevindiler. Ferah, sevinme ama
Burada daha ziyade böyle böbürlenme anlamında kullanılmış.
bimâ utu, kendilerine verilen şeyle. Ve kâlu, ve dediler, men soru edatı ama inkari bir soru. Men eşeddu minna kuvveten, bizden kuvvet bakımından daha şiddetli kim var? Bizden daha güçlüsü kim var ki?
Kendilerinden bildiler yani. Bu kuvveten Arapça temyiz diyorlar. Böyle bu da mansup gelir efendim. Ee, buna tem, bakımından manasını veriyoruz mesela. Temyiz diyoruz. Ve zannu zannettiler ki ennehum onlar la yemutune ölmeyecekler. Ve la yehrucune min kusurihim ve cennatihim ebeden ebediyen saraylarından ve bahçelerinden çıkmayacaklar. Ölmeyeceklerini ve saraylarından ve bahçelerinden, bağ ve bostanlarından ebediyen çıkmayacaklarını zannettiler. İnsan o vehme kapılıyor. O kadar nimet, o kadar güç, o kadar imkan ölmeyecekmiş gibi bir hayat. Evet. Ve zannu zannettiler ki ennel mevte la yedhulu fi hâzihil cibali. Ennel mevte ölüm la yedhulu girmez fi hâzihil cibali bu dağlara ve la yecidu ileyhim sebilen ve la yecidu bulmaz, ölüm bulmaz. Sebilen bir yol ileyhim onlara, yani onlara gidecek yol bulamayacak. Yani ölüm onları bulamayacak derler ya. لَعَلَّهُمْ كَانُوا يَظُنُّونَ اَنَّ اُمَّةَ نُوحٍ اِنَّمَا غَرِقَتْ لِأَنَّهَا كَانَتْ فِي الْوَادِ. لَعَلَّهُمْ galiba onlar kânû yazunnûne zannediyorlardı ki enne ümmete Nuhin kendilerinden önceki Nuh kavmi innema garikat ancak yani bu sebepten dolayı innema sadecelik katıyor. Boğulmuş da sadece bundan dolayı vadide olduğundan dolayı boğulmuş. Yani Allah'a isyan ettiğinden vesaire olduğundan değil de böyle zannediyorlardı. Yani demek ki duymuşlar aslında Hazreti Nuh'la kavmiyle alakalı şeyler. Yani onlar vadilerdeydi. Onun için boğulmuşlar. Biz de dağlarda ev yaptık. Bize başımıza bir şey gelmez. Ve enne aden tabi yine kendilerinden önceki Ad kavmi innema heleku helak olmuşlar sadece liennehum kânu fissehli. Çünkü açık arazidelerdi. Rüzgar gelince onları savurdu götürdü gibi. Dolayısıyla ve ennehum yine zannediyorlardı ki yazunnune enne ve enne ve enne.
Dedik ya bir şeyi bir şeye atfederseniz öncekilerde gelir bunları da bulur. Kânû yazunnûne enne, kânû yazunnûne enne, kânû yazunnûne enne. Yine zannediyorlardı ki galiba, zannediyorlardı ki ennehum kendileri bimekânin âminin, emin bir mekandalar. Minel havfi vel mevti, korku ve ölümden emin bir mekandalar. Yani korkunun ve ölümün ulaşamayacağı bir mekandalar. Öyle bir vehme kapılmışlardı. Zannediyorlar derken bir vehme kapılmışlardı. Artık ne yani o kadar eminler ki ne korku ne ölüm onlara girişmeyecek. İbadetül asnami. Evet. Ondan sonraki aşama putlara ibadet. وَلَمْ يَكْفِهِمْ هَذَا. Bu onlara kafi gelmedi. Yani bu nankörce bir duruş, bu ebediyet vehmi, güç sarhoşluğu yetmemişti. Bel bilakis veya dahası, belin iki manası var. Bazen bilakis, bazen de dahası, bu noktada da durmadılar, daha ileri gittiler. Bel buna terakki beli diyorlar. Bir idrab beli var, idrab diyorlar. Kusura bakmayın biraz böyle kavram kullanırken çok ilgilenmeyebilirsiniz. Böyle dozu arttırdığımda çok zaruri şeyler değil. Bir, bir level, bir aşama ileri gitmeye çalışıyorum. Ama sizi de üzmemeye gayret ediyorum efendim. وَلَمْ يَكْفِهِمْ هَذَا, bu onlara yetmedi. Bel dahası, bununla yetinmeyip daha ileri gittiler. Nehatul hicarete, taşları yonttular, oydular. Yani he, tıraşladılar bugünkü şeyle. Evet. Ve abedul asname. Evet. Taşları tıraşlayarak böyle heykel tıraşları yaptılar. Sonra bunları put yapıp ibadet, putlara ibadet ettiler. Ve saru, sara dönüşüm ifade eden bir fiildir. Oldular. Ne oldular? Ya'budûnel hicarete. Başladılar putlara, yani taşlara ibadet eder oldular. Kema kânet ummetu Nuhin ta'buduha. Nuh ümmetinin ibadet ettiği gibi. Ve kezâlike Adun, yine Ad kavminin, değil mi? Ad'ın, Hazreti Hud'un kavmi Ad'ın da ya taşa ibadet ettiği gibi.
Aynı noktadan demek ki sapıttılar. İnnallâhe, Allahu Teala kad cealehum mulukel hicareti. Allah onları taşların kralı yapmıştı. Yani hakimi yapmıştı. Ama onlar taşa mahkum oldular diyecek şimdi. Velakinnehum fakat min cehlihim, cahilliklerinden dolayı saru ubbadel hicareti. Taşa tapar oldular. Ubbad abidin çoğulu. Abid ibadet eden. Mülük olacağına Allah onları melik yaptı, kral yaptı ama onlar köle olmayı tercih ettiler. Yani taşa istedikleri gibi hükmediyorlar, taştan ev yapıyorlar, taşı bilmiyorum kesiyorlar, biçiyorlar. Ama cehalet bunları bu hale getirdi. İnna Allâhe kerremehum. Allah onları mükerrem kıldı, değerli kıldı, izzet ikramda bulundu. Ve razakahum mine't-tayyibâti. Onlara hoş rızıklarından verdi onlara. Velakinnehum fakat onlar ehanu, hakir duruma düşürdüler. Enfusehum, kendilerini. Ve ehanul insane, insan türünün de değerini düşürdüler. Efendim Türkçe'de ihanet, hıyanet kelimesiyle eşdeğerdir. Ama Arapçada ihanet birini hakir düşürme. Dilimize geçerken anlam kayması olmuş efendim. Fakat onlar kendilerini de küçük düşürdüler, aşağıya düşürdüler, hakir duruma düşürdüler. İnsan türünü de hakir düşürdü. Bir insanın taşa tapması ne demek? İnna Allahe la yazlimun nase şey'en. Ayet-i kerimeden alınmış. Allah insanlara hiçbir noktada, hiçbir şekilde, az bir şey bile zulmetmez. وَلَاكِنَّ النَّاسَ fakat insanlar enfusehum kendi kendilerine yazlimune zulmediyorlar. Aceben hayret bir durum. İnnel hacerellezî yenhitûnehu bieydîhim. Kendi elleriyle oydukları neht yani oyma. Elleriyle oydukları taş felâ ye'ba kendi elleriyle oyuyorlar. Felâ ye'ba itiraz etmiyor.
Herhangi taş. Ve la ya'sihim, onlara isyan etmiyor. Ama gel gör ki kad khada'u lehu, onlar ona boyun eğiyor. Taş onlara itaat ediyor. İstedikleri gibi yapıyorlar taşa. Hiç itirazı yok taşın. Ama kalkıp bu durumda kendileri kalkıp o taşa boyun eğiyorlar. Ve vaka'u lehu olmuşlar geçmiş zaman. Ve vaka'u sacidine, ona secdeye kapanmışlar. Evet, şimdi soru edatları geldi. Tekrar diyoruz. İnkari istifham, yani olamaz, olmamalı aslında. Eye'budul kaviyyud zayıfe, güçlü zayıfe tapar mı? Eyescidus seyyidu
Li'abdihi.
efendi kölesine, emrinin altındaki birine secde eder mi? Velakinnehum, fakat bunlar nesullaha, Allah'ı unuttular. Fenesu enfusehum, bundan dolayı da kendi nefislerini de unuttular. Kendi benliklerini, kendi değerlerini. Ve ebev en ya'budullaha, Allah'a ibadet etmekten ebev imtina ettiler. Geri durdular. Feezellehumullah. Allah da onları zelil kıldı. Bugünlük de bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun efendim. Selamun Aleyküm.